Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber cildime bir yüz maskesi uygulayacağız. O yüzden tripodumu farklı bir açıya koydum. Çünkü karşımda ayna olması benim işimi bayağı bir kolaylaştıracak. E, maskelerimi de göstereyim size. Watsons'tan almıştım ben. Animal Panda ve Animal Rabbit adında. E, bugün sizlerle beraber Panda'yı deneyeceğim. E, bunların yanılmıyorsam koal, koalalısı, e, köpeklisi de var. Bu iki üründen memnun kalırsam onları da denerim sizinle beraber. E, on dakika ile yirmi dakika arası cildinizde kalacak bu maskeler. Arkada böyle Türkçe, Korelice falan da yazıyor. Kore'de yazıyor. Zaten Made in Kore, Kore markası. E, on dakika yirmi dakika arası ve göz temasıyla dudak temasına dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü yakıyormuş galiba. Şimdi isterseniz ben bir saçımı at kuyruğu yapayım. Saçımı da kesmiştim. Nasıl bir at kuyruğu çıkacak ortaya hiç bilmiyorum. Saçımı kestiğim videoyu da yukarıya i kart halinde eklerim. Onu da izlerseniz çok sevinirim. Şöyle bir dipten bir at kuyruğu yaparsak oldu gibi. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar. Malum Ramazan ayındayız. Ve dışarıda vlog çekmek için çok uygun bir zaman değil benim için. E, o yüzden evde çekebileceğim video önerileriniz varsa yorum kısmına bırakırsanız çok sevinirim. Bu benim için de bir kolaylık olur. Bu maskeler çok sıvı için, sıvı dolu olduğu için bir havluya ihtiyacım var. Bunu makyaj masasına şöyle biraz sereyim. Çok akmasınlar. Ve maskeyi açıyorum. Siz cildinizi güzelce bir... Peki şöyle açmam maskeyi. Cildinizi güzelce nemlendirin ve maskeyi öyle yapın. Maskeyi de yırtmayalım. on dakika ile yirmi dakika arası kalacakmış. Bakalım pandaya benzeyecek miyiz? Bakın görüyorsunuz şu an akıyor. İyi ki havlu almışım. Çok ıslaksın sen. <laughs> Şu an bütün ıslaklığı elimde maskenin. Şaka gibi. <laughs> Peki bunun tersi düzü var mı sizce? Yok galiba. Maskeyi yüzünüze takarken göz çevrenize ve dudaklarınıza dikkat edin. Çünkü yakıyormuş. O yüzden şöyle. Bismillah, buz gibi. Çok soğuk. <gasps> Şöyle şunu şöyle biraz kaldır. Eyvah, dudağıma çok değdi şu an. Evet. <gasps> Şu an oldu <laughs> ve buz gibi. Aman Allah'ım. Ve şu an galiba panda dışında her şeye benzedim. <laughs> Bayağı ıslak arkadaşlar. O yüzden kesinlikle havlu alın yanınıza. İyi ya, böyle konuşabiliyormuşum. Göz çevreme çok değmesin. Tırsıyorum. Bakalım bu maske için yorumlarım neler olacak. Şu an böyle bir e, konseptli partiye gitmişim gibi hissettim kendimi. Şöyle biraz burnumu da kapatsın, burnuma da gelsin. Evet, ellerimi de şöyle bir havluya kurulayım. Ve bu maske on beş yirmi dakika arası kalacak dediğim gibi. Şöyle. Biraz sohbet edelim isterseniz diyeceğim de kayıyor maske. Benim ay sonu vize haftam. Çok üzücü bir durum <laughs> gerçekten. Vizelerim online ama büyük bir ihtimalle kameralı gözetimli bir sınavıma gireceğim. Yani sınav olacak büyük bir ihtimalle. Bu yüzden biraz tırsıyorum. Kameradan birinin gözetle, gözetlemesi biraz tuhaf geliyor bana. Hala alışamadım online eğitime. Evet. Umarım sizler de iyisinizdir. <laughs> Aa, şöyle.
Benle konuş, benle.
Sen de mi konuşayım canım benim?
Zeynep, o nasıl maske kızım?
<laughs> Ay güldürme beni, dur. Al.
Zeynep, bıyığın mı var senin?
Vallahi bir şeyler çıktı ortaya Merve. <laughs>
Ay, çok tatlı oldun.
Yani böyle maske, maskeli baloya gidiyormuşum gibi bir hava katıyor bana da ağzıma çok değiyor ya konuştukça.
Bir
O yüzden ben konuşmayayım arkadaşlar. Bir on beş yirmi dakika sonra maskeyi çıkartırken görüşelim sizinle beraber. Maskeyi yaklaşık bir on yedi on sekiz dakika boyunca beklettim. Ee, ama çok kayıyor. Artık ince olduğundan mı yoksa çok nemli ıslak olduğundan mı bilmiyorum. Ee, on yedi on sekiz dakika oldu işte. Siz o civarlarda bekletebilirsiniz. Şimdi çıkartmak istiyorum yavaş yavaş. Bu arada yani bayağı bir nemlendiğini hissedebiliyorum maskeyi çıkartmadan. Çünkü bir ıslaklıktan mı artık bilmiyorum da. Böyle gözüme temas ettirmeden. Hmm. Allah'ım. Gerçekten çok iyi. Şöyle bakayım. Bununla artık işimiz bitti. Sen burada kal. Ve ben bunu böyle geri kalan, içinde geri kalan losyonu şöyle masaj yapa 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 yedirmek istiyorum.
Yani cildimin gerçekten böyle bir tuhaf oldu ya. Bir hoşuma gitti bu maske. Bence ben diğer kalan maskeleri de alacağım gibi. Yani üründen memnun kaldım aslında şu an ya. Öyle alınmayacak bir maske değil ve on lira, yani kozmetik ürünlerinde on lira bence hiçbir şey değil. Yani bence oldu. Sonrasında galiba, yani şurada yazmıyor. Sonrasında yüzünüzü yıkamayın. Yani yıkayın falan yazmıyor çünkü ben yıkamayacağım büyük bir ihtimalle. Biraz daha kalsın böyle. Zaten şu an parladı ya bence. Görüyor musunuz bilmiyorum ama bence bayağı bir parladı yani. Ben gayet memnunum. Memnun kaldım şu an bundan. O zaman videom burada bitsin ee, arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bana yeni video içerikleri hakkında e, yorum bırakmayı unutmayın. Videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Hayırlı Ramazanlar.